Merhaba arkadaşlar, hepinize merhaba. Bugün sizinle
Plants vs Zombies 2 oynayacağız. Heyecan dorukta olsun.
Öyle işte. Olsun.
Ne yapacaksın derseniz gerçekten canı sıkılmasın diye
Bugün sizinle Arena'yı dalacağız. Arena'ya dalacağız.
Ve şu an birinciysek eğer göreceksiniz. Bakalım değiliz. Bir dakika, yanlış bastım. Şu üç rakibim çok güçlü. Fark ettiyseniz. Şimdi bedava oynayalım. Sesi açalım isterseniz. Sesi. Ben genelde böyle bir taktik deniyorum arkadaşlar. Eğer oynuyorsanız, eğer yüklüyse bu oyun,
Eğer yüklüyse
telefonunuza yüklüyse işte bu oyunu oynayın. Aynı falan. Ben beğendim açıkçası. Ben bu taktikle deniyorum. Şimdi sizinle taktiği deneyelim. Şunu koymuyorum yalnız. Neden derseniz göreceksiniz. Nasıl şunu koyuyorum. Ondan sonra arkadaşlar mayın koyuyorum. Biliyorsunuz bu mayınlar çok güçlü. Güçlü olduğu için zombileri patlatıp puan kasıyorsunuz. Çok güzel yani bu taktiği deneyin. Şimdi şunları da koyuyoruz. Başlıyoruz. İlk önce yavaş yavaş ilerleyeceğiz. Buralara koymadık. Oralara da koyalım. Şuralara da koyalım. Çok güzel. Yani o taktiği deneyin. Bence. Muzu alıp deneyin. Bence çok iyi olur. Biliyorsunuz. Gerçi bilmiyorsunuz. Ben o bitkiyi alıp şey yaptım. Geliştirdim çok. Allah. Şimdi bir hata yapmış olabilirim ama düzeltebilirim. Şöyle alayım. Şunu koyup. Nasıl buna koyuyoruz?
Ve hala yapıyoruz. Çok güzel. Ağı koyuyoruz. Yapıyorlar. Yapın. Bu taktiği yapın bence. Çok gelişirsiniz. Eğer tabi şeyi bitkisi ne güçlendirdiyseniz tabi. Çünkü güçlü olması lazım. Güçlü olmazsa bence olmaz. Yapamazsınız. Zor olur belki de. O yüzden de fare bitkisini güçlendirin. Bence. Ondan sonra muz ne gerek var diyeceksiniz. Çünkü muz genelde patlatmaya işe yarıyor. Yani bazı hani mayından gidiyorlar tabi, bazı tabi bütün zombiler gider mayından ama bizim taktiğimiz şöyle oluyor. Eğer mayından gitmeyen zombiler varsa muz onları yok etmeye çalışıyor diyebiliriz. Muz da tabi bir işe yarıyor.
Siz onu anlamışsınızdır.
Şimdi şu an rakibimizden öndeyiz. Yani
Şey kötü değil bu. İyi bir şey.
tabi. Şimdi mayını koyuyorum. Ondan sonra her şey patlayacak. Zombiler bile ölecek. Evet, aynen öyle arkadaşlar. Yani plan işe yaradı. Şu anda işe yaradı plan. Yine yapıyorum. Yine bunu koyuyorum. Bunu koyarsanız iyi olur yalnız. Tabi böyle donup kalan bitkilerimiz oluyor. Yapacak bir şey yok. Zaten koysak ne koymasak ne. Attırmışız. Ve yenmişiz rakibimizi. Yenmişiz. Rakibimiz bunları denemiş falan filan. Geçtim. 6 tane şaka kazandık.
Bu kasmış yani. Benim önüme geçmiş. Yapacak bir şey yok.
Yine aynı taktiği deniyoruz. Lütfen saygı duyun.
Bunu yapın. Eğer böyle saçma buluyorsunuz. Gerçekten saçma. 4 tane mayın koyma.
O yüzden de
Olabilir yani, böyle saçma bir şey olabilir. Saçma gelmiş olabilir. O yüzden de
Ben koyacağım. Şu buraya koyalım çünkü bakın, eğer bu fire bitkisini güçlendirmeseydim şu anda
Fire bitkisini güçlendirmeseydiniz o zaman zombiler tutamayacaktı. O zaman gitmiş olacaktı. O sen de tutun yani.
ben bu taktiği deniyorum, ben geliştiriyorum kendime. Olmamış olabilir. <laughs> Yalnız yani olmamış olabilir.
Hatta yenememiş olabiliriz. Yenemedik.
Rakibimize bakın ya.
Ve gerçekten rakibimiz çok akıllı oynamış. Sıcaklarla oynamış. Hatta biz de sıcaklarla oynamaya çalışacağız. Yani rakibimiz bunu denemiş, neden biz neden denemeyelim? Boş ver bunu. Yani bir şey için yapılmaz. Elmas harcanmaz. Rakibimiz akıllı oynamış. Şimdi başka bir taktik deneyelim. Buzdan değil de bence birçoğunuz dediğiniz gibi
Şuradan deneyelim.
şunu boş ver, şunu deneyelim. Birçoğunuz istemiştir bence.
Belki de istememişsinizdir öyle kafadan. Şuraları koyalım. Bak şuraya bunları koyalım. Belki şunu çıkartıp tamam. Şöyle ilerleyelim. Çok güzel, çok güzel. Arkadaşlar bak şimdi bunu koyalım. Böyle ilerleyelim işte bakarsanız. Birazcık yavaş ilerliyoruz, ne yapalım. Yüzden gerçekten çok üzücü olsa da yapacak bir şey. Şimdi rahibimizi yeniyoruz. Rahibimiz kızgın. Kras. Ne yapalım? Şimdi rakibimiz çok garip bir rakip. Mayın kuralım. Yani mayın kurmak çok eğlenceli oluyor. Siz de kurun yani mayın.
Şimdi zombiler kötü. Yani kötü zombiler. Şimdi ben deniyorum. Bence olmuştur yani. Olmuştur. Zorlamayalım. Olmuş ve bitmiştir. Ben bunu deniyorum. Evet. Heh, şunu deniyorum. Şu anda yeniyoruz fark ettiyseniz. Rahimimiz 40 falan yapıyor. Bence iyi yapıyor. Yapmalı. Bence biz de kötü ilerliyoruz gibi ama aslında iyiyiz. Yani bakarsanız. Şimdi ben oraya onu mu koysam? Neyse, bunu takamayalım.
Şimdi bunu koydum. Ondan sonra mayınlar patlayacak. Diyecek ki bu ne? Ben de diyeceğim.
Şunu koyalım.
Ben de diyeceğim. Çok iyi diyeceğim.
Şunu koyalım aynen.
Şimdi rakibimiz düşünsün. Biz kalalım. Şu anda iyiyiz. Rakibimize göre.
Çok iyi, çok iyi, çok. Vay ya. Çok iyi, evet aynen. Şu anda bir şey oldu oralarda. Bir şey oldu eminim. Siz yaptınız. Eminim. Şimdi ben oralara koyayım. Şunu koyayım. Evet. Hala bu zombiler bir şey olmuyor. He? Gidin ya. Önceden daha yaptık ha. Evet, gidin bakalım. Sizi yendik. Hem rakibimiz küçük oynamış. Yani Bongço'yla ne yapılır? Hani yani gelmesi. Evet. Tabii biz yendik. Şimdi konuşmayalım. Şimdi sonuncu mu oynasak diye düşünüyorum da. Siz ne düşünüyorsunuz? Bunu yorumlara yazın. Gerçekten. Hangi oyun çekmem lazım? Bunu yorumlara yazın.
Yani yorum yazmıyorsunuz. Ben yoruma bakıyorum, öyle plan kurabilirim belki.
Yani lütfen.
Şimdi aynen bunu seçiyorum yani Purple Pot'ı seçiyorum. O neyse artık. O sıcak arkadaşlar. Çünkü neden birçoğu rakip bunu seçecekti. Neden? Çünkü sıcak güçlü ya bu kez. Güçlü. Yani sıcak güçlü ya. Onu seçiyorum. Çünkü o da sıcak yani aynen bakarsak. Ondan sonra canlı. Aslında buzul bitkilere bakmamız lazım ama pek de sıcağımız yok galiba. Hani Ejder Snapdragon var. Hani bunu seçelim. O da iyi olur. Bunu seçiyoruz. Ondan sonra mayın mayın. Bu kadar yeter. Hızlandıralım isterseniz. Hızlandırmadık mı? Ne oldu? Ben de anlamadım açıkçası. Bunu seçelim. Bunu hadi. Hayır. Neyse. Önemli olan para. Böyle bunlar yani bunlar açıkçası. Şuradakiler de böyle olsun. Hatta yeni şunu koyarım yani. Açıkçası. Gitti mi? Gitti. Açıkçası ben de anlamadım. Şunları koyalım. Şunları koyalım. Snapdragon zaten lazım lütfen. Şunu koyalım. Onun önemli
Her şey yapalım yani. Her şey yapalım.
açıkçası. Çok para lazım çünkü olmazsa yapamayız yani. Yapamazsak da üretemeyiz. Üretemezsek de yapamayız. Çok iyiyiz açıkçası. Çok iyiyiz. Sadece çok paramız olması lazım. Hani onu da koyduk da diğerini koyamayacağız. Çok pahalı oldu. O yüzden de mayın koyalım şuraya. Şu bunu buraya koyalım. Gittiniz oğlum siz. Gittiniz. Sizi patronunuz bile kurtaramayacak. Bittiniz siz. Bittiniz. Bittiniz. Yalnız ben zombilere söylüyorum. Rakibe söylemiyorum yalnız. Bittiniz oğlum siz. Yani zombi şey oldu. Güçlendi. Allah. Neyse gitti.
Yendik. Bu kez diğer plandan daha iyi oldu açıkçası. Ve videoyu bununla oralarda bırakalım. Bir dahaki videoya farklı olsun diyeceğim. <laughs> Neyse. Daha farklı videolar bulabilir misiniz derseniz yani daha farklı oyun da bulabilirsiniz. Bir dahaki videoya kadar dediğim gibi bir dahaki videoya kadar görüşürüz arkadaşlar.